Şey daha var. Biz kenarını sıkıştıracağız hava almasın diye. Hemen peşinde bizim arkadaşlarımız su verecekler, can suyu. Can suyuyla hem e, toprağın hava toprağın hava alması önlenecek, bitkiler bitki kökleriyle toprak arasında o hava beslenmesini sağlayacak. Hocam elli, elli santim şu ikinci bitkimizde tahminen şu kadar.
Hocam ne kadar mesafe koyalım arasına?
Bakın dikkat ediyorsanız dur. Şunu şöyle bastırmıyorum, dik koyuyorum ki e, tüm bitkiler için geçerli bir kuraldır bu.
Şöyle. Yok bir şey diyeceğim. Oğlum acısı bitiyor.
Evet.
Hadi hep beraber
Teorikte her şey unutulur ama uygulamada ömrünüz boyunca bunu unutamazsınız.
birer tane alıyoruz, birer tane.
Kızlar dağılalım şöyle ki sosyal mesafe muhabbeti var ya.
Belediye başkanı.
İstediğini dik.
Resimleri gördüğünüzde bunları ben evet. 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 Sosyal Pazarcık. Instagram'da paylaşın, etiketleyin, görsünler memleketlerinizdeki, yörenizdekiler görsün.
Kanka en sona kadar var mı? Ya da şurada var. Ha şurada kısa.